Merhaba arkadaşlar, Hesaplı Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Sizlere bugün kızım Elif Sare ile Kiki marka Mega Kule'yi tanıtacağız. Videomuzda ilk olarak Mega Kule'nin incelenmesi, sonrasında fiyat karşılaştırması, ondan sonra ise Mega Kule'nin bebeklerimize ne gibi faydaları var, en son ise kızım Elif Sare ile Mega Kule ile oynayacağız. İncelemeye geçmek isterdim ama gördüğünüz gibi Elif Sare ile bu biraz zor gibi. Onun için incelemeye tek başıma devam edeceğim.
Arkadaşlar videomuza
Kaldığımız yerden devam edelim. Elif Sare malum durmadı. Onun için videoya tek başıma devam ediyorum. Bu oyuncak on parçadan oluşuyor ve yedi farklı renk var. Bu oyuncağın diğer bir adı da Gökkuşağı Aktivite Kulesi. Büyük ihtimal yedi farklı renk olduğu için ve rengarenk olduğu için bu ismi vermiş olabilirler. Bu oyuncağı üst üste koyduğumuzda altmış üç buçuk santime ulaşıyor arkadaşlar. Yani bu da gerçekten güzel bir uzunluk. Hatta oturduğum yerden beni geçecek gibi duruyor. Şöyle baktığımızda beni geçiyor. Arkadaşlar ben bu oyuncağı incelerken şunu fark ettim. Her bir parçanın arkasında hayvan figürleri var. Gelin şimdi sizlere onları göstereyim. Ne işe yarıyor onlara bir yorum katalım. Arkadaşlar incelerken görmüş olduğum hayvan figürlerini sizlere de göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi burada fil var. Görebiliyor musunuz? Sanki şöyle daha iyi gözüküyor. Bunun arkasında zürafa var. Bunun arkasında ise şöyle düzelteyim, aslan var. Bunun arkasında ben pandaya benzettim. Yani bence bu büyük ihtimal çocuklarımız bunu ileride de oynayabilmesi için yapılmış bir şey. Büyük ihtimal oyun hamurlarında kullanılır. Hatta bir oyun hamurunun üstüne bastığımızı düşünürsek hayvanın gözleri bile ortaya çıkacak. Çünkü oralar delik, yani görebiliyorsunuzdur. Bu zebraya benziyor arkadaşlar. Bu ise köpeğe, şuraya koyayım. Kedi var. Maymun. Bu Yunus'a benzettim ben. Son olarak da fare var arkadaşlar. Bu şekilde parçaların arkasındaki şekiller. Arkadaşlar şimdi gelin beraber bu ürünün nerede ne kadar fiyata satıldığını öğrenelim. Ben aktüel ürünleri takip ediyorum. Ben bu ürünü BİM'den aldım. Orada on iki buçuk T L'ydi.
Sol tarafta.
Da göreceksiniz. Bu ürün e-bebek'te ben her zaman bulmak istiyorum derseniz orada on dokuz doksan T L.
İsterseniz Trendyol'dan da alabilirsiniz. Orada ise yirmi altı yetmiş T L'ydi. İstediğiniz yerden alabilirsiniz. Bu tercih size kalmış. Şimdi gelin bu oyuncağın bebeklerimize ne gibi faydaları var onları öğrenelim. Bu oyuncak on iki ay üzeri bebeklerimiz için uygun bir oyuncak. Bebeklerimiz isterse bu oyuncağı üst üste dizebilir. Bu şekilde. İsterse iç içe koyabilir. Bunların hepsinin bebeklerimize faydaları var. Ne gibi faydaları var? Büyük küçük kavramını öğreniyor bebeklerimiz bu şekilde. Mesela bunu koydu ama bunları bu şekilde koyamayacağı için demek ki diyor kendince bunu koymalıyım, sonra bunu koymalıyım. Bu oyuncak bebeklerimizin kavrayabilmesi için uygun boyutlarda üretilmiş ve hafif bir oyuncak. Gerçekten yani bir ağırlığı yok. Çok hafif ve küçük bir boyutta iç içe koyduğumuzda istediğimiz yere götürebiliriz. Çantamıza, bebek çantamıza koyduğumuzda istediğimiz yere götürebiliriz. Parka götürebiliriz, pikniğe götürebiliriz. Yani yanınızda kolay bir şekilde taşıyabilirsiniz. Ayrıca bu oyuncağın bebeklerimize şöyle bir faydası var. Büyükten küçüğe sıralamak ve parçaları birbiri içine yerleştirmek bebeğin boyut ilişkilerini ve nesnelerin birbirine ne şekilde uyduğunu öğrenmesini sağlıyor. Bu da gerçekten güzel bir şey. Çünkü bebeklerimiz küçük yaştan itibaren öğrenerek büyüyor. Bu da bu öğrenmeyi bir adım öne çekmiş oluyor. En son olarak da bu oyuncağın faydası bebeklerimizin motor gelişimini katkıda bulunuyor. Fiziksel gelişimine yardımcı oluyor. Görsel ve işitsel duyularının sağlıklı bir şekilde gelişmesine yardımcı oluyor. Şimdi gelin en son olarak Elif Sare ile bu oyuncakla oynayıp videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videomuzun son kısmına geldik. Elif Sare ile Mega Kule ile oynayıp videomuzu tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi tabi göremiyor da olabilirsiniz. Elif Sare'nin biraz yönü diğer tarafa doğru. Elif Sare şu an heyecanlı bir şekilde <laughs> ayağa kalktı. Oyunu bıraktı. Gel kızım. Elif Sare gel bir tane. Bak Elif Sare'nin şu an kuleleri üst üste dizmemiz dikkatini çekmiş gibi duruyor. Gel bir tane. Hadi gel. Elif Sare en üstteki parçayı alıyor. Yeşili de aldı. Tekrar geri koyuyor. Maviyi de tekrar koyuyor. Elif Sare şaşırıyor şu an oynarken. Şu an denedi maviyi. Küçük olduğu için olmadı. Tekrar yeşili koydu.
Aferin benim kızım. Alkış. <laughs> Elif Sare de alkış yapıyor şu an. Elif Sare ortalardan tutmaya karar verdi. <laughs> Kuleleri aldı. Haliyle yıkıldı. Hop. Hadi gel kızım. Dizelim mi? Gel ben sana vereyim. Sen yukarı doğru diz. Elif Sare. Elif Sare şu an çok oynamayacak gibi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.